Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Oh my god. Crafting table. Craft. Oh my god. Eşya yapma table. Oh my god. Wood balta. Wow. Oh my god. Oh my god. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi tas kazıyoruz. Demirden asla vazgeçmem. Demir de bulmuşken Kazak. Kazaklar. Arkadaşlar siz Kazakistan'ı biliyor musunuz? Kazakistan bin dokuz yüz elli yılında kurulmuş. Tarihim çok iyidir. La la la. Evet. Evet. Videoyu ani bir şekilde bitirmem gerekti. Önceki videoyu. Çünkü ani bir isim çıktı. Bir gitmem gerekti. Evet. üç tane demir. Yay. Iron pickaxe. Yeah. Evet. Arkadaşlar. Şimdi bunu, bunu burada bırakabilirim. Benim için hiç değerli değil. Neyse yapmak sadece benim bir odunumu, bir bir kaç kalasımı harcıyor. Evet. Devam ediyoruz. Oha, demir bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar burası demir cenneti. Bir demir daha. Çok güzel. Evet. Burada yüzde yüz demir var. Demir yok. Demir ya. E, neyse. Domuz katletmeye dönebilir. Ne bakıyorsun ya sen? Sen Yunan mitolojisinden... Doğduğum yere mi geldim ben ya gele gele? Güzel bir yer bulduğumu düşünüyorum. Kitaplarda açık kalması ya. Neyse. Evet, devam ediyoruz oyunumuza. Oh my god. There's iron. Uh, is there any irons? Or irons? Iron. Shift W. Evet, devam ediyoruz oyunumuza. Iron var mı? Iron yoksa gebereceğim. Hmm. Kırı. Gereken oynuyorum. Neyse, yatağımızı da aldığımıza göre. Ee, sinir krizimizi de geçirdiğimize göre.
Anam. Şimdi beni ne öldürebilir? Yükseklerden düşmek. Düşmek. Düştü. Veya şuradaki Pillager Kulesi'ne gidip onu yağmalayalım. Değil mi? Yağmacıları yağmalamaya gidiyoruz. Tık tık tık. Orada yağmacı gördüydük Yunan mitolojisinde. O sırada o yağmacılar bir ağaç olarak gözükürse onların sürekli yağmacı gördüğünü düşüneceğiz. Bu, bu yağmacı serisi yok. Ha doğru, buranın bir tık daha ilerisi. Evet, köy buradan gözüküyor. Bu kıtaya geçtik mi her şey halloldu. Evet, geçmeye çalışacağız. Ha bir de yağmur basmasın. Ha bir de gün batımı olsun. Ne kadar da güzel bir zaman değil mi? Ne kadar. Sarıda olmak için en iyi zamanı seçmişsiniz. Hayır, hayır, ha. Ha, nerede lan bu Pillager Kulesi? Bence biraz daha ileride. Evet, tavuk. Evet. Çok zorlanıyoruz. Ha burada su düşersem sonra ölürüm. Yüzde yüz zor. Burada ölmeden de çıkamam. Tamam, bekliyorum. Ölerek çıkacaksam hakkı helal et. Ekmek falan yemiyorum ya. Amacım ölmek. Değil mi? Ya nasıl olmadı ya? Ne yapacağım? Sonra merdiven yap. Envanterimden. Toprak. Yer. Bir tane de beyaz. Bunlardan çıkmayacak.
Nasıl? Nasıl? Neyse buradan da ölürüm artık yani. Neyse arkadaşlar. Niye ölmüyorum lan? Evet. Arkadaşlar kendimizi öldürmek çok zormuş. Yarım kalp. Tamam. Tamam okey. Okey ben okey. Sudan biraz daha yükseğe çıkarsam. Hadi. Güzel doğru. Böyle üç blok yün. Aldım. Ondan sonra yünleri alalım. Sonradan yapalım. Şöyle. Evet. Ya çok az kaldı, çok az kaldı. Bir kalp. Evet. Evet arkadaşlar. Kurtulmak üzereyiz buradan. Evet çok az kaldı. Evet. Yeah. Artık. Evet şimdi ikinci yarı sonuna gidebilirim. İkinci yarıda da zaten direkt dibindeyiz. Neyse. Ya ya. Doğru. O oradaydı. Hemen biz de kazmamızı alalım. Demir zırh için saldırın. No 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 no. No no. No no no. No. Sonra buranın madene hiçbir fark yok. Evet. Evet devam ediyoruz. Hadi demir. Evet. Evet demir bir türlü çıkmamak için yemin ediyorum. Evet. Evet. Neyse videonun sonuna geldik. Biz orada görüşürüz.